İyi akşamlar değerli futbol severler. Tam Spor Futbol programına hoş geldiniz. Arkadaşlarım Argun Darıcı ve Levent, yine programımızın yapımcısı Kaan Efe Çoban'la birlikte hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Ligin on dördüncü haftası belki bu sene en çok konuşulacak haftalardan biri. Çünkü ilk iki günde oynanan iki karşılaşma gerçekten hem yönetim, hakem yönetimleri hem maçın sonucu hem ortaya konulan futbol açısından çok konuşulan bir hafta olacağı benzer gibi görünüyor. Evet, haftanın açılış maçında Galatasaray Samsunspor'la karşı karşıya geldi ve Galatasaray ilk yarıda ortaya koyduğu oyunla Sané ve Osimhen'le iki sıfır öne geçip ilk yarıyı iki sıfır önde kapattığı maçta ikinci yarıda tamamen tersi olarak Samsunspor'un başarılı oyunu ve Musaba ve seksen sekizinci dakikada Emre'den gelen gollerle son dakikalara iki ikilik beraberlikle girilen maçta artı beş gösterildi ve o artı beşin artı ikinci dakikasında Osimhen gerçekten çok şık bir gol atarak e, takımını üç ikiye taşıdı ve Galatasaray üç puanla sahadan ayrıldı, puanını otuz altıya yükseltti. Ve bu karşılaşmada e, son dakikada e, gelişen bir Samsunspor akınında Kazımcan'ın ceza alanı içerisinde topa eliyle müdahalesi var mıydı yok muydu? Tabii var ve hakeme göre yok olduğuna göre oyun devam etti. Karşılaşmayı Galatasaray üç iki kazandı. Tabii bu konuyla ilgili ilerleyen dakikalarda Argun Darıcı'nın söyleyeceği çok söz olabilir. Ve ikinci gün Başakşehir Fenerbahçe'ye konuk etti. Bu karşılaşmada oyun olarak, tempo olarak, pozisyon olarak e, çok zengin bir doksan dakika ortaya çıkmadı. İlk yarı golsüz berabere bittikten sonra ikinci yarıda Skriniar takımını kafa golüyle bir sıfır öne geçirdi ve daha sonra oyuna hakim olan, pozisyon bulan, rakip kalede gol için daha etkili giden Başakşehir e, Bertuğ'yla durumu bir bir yaptı ve karşılaşmada bu sonuçta kapandıktan sonra Fenerbahçe puanını otuz üçe yükseltti ve ikinci sıradaki yerini korudu. Ancak Trabzonspor'un Göztepe karşısında elde edeceği bir galibiyet belki Trabzonspor'u ikinciliğe taşıyabilir. Bu nedenle Fenerbahçe o maçın sonucuna göre belki üçüncü sıraya inebilir. Evet, bu açıklamaları yaptıktan sonra ilk hafta ilk günlerde oynanan maçlarda Eyüpspor Kayserispor'la bir bir, Konyaspor'da Çaykur Rizespor'la yine aynı sonuçta bir bir berabere kaldı. Bu mücadele herhalde bu şekilde sezon sonuna kadar devam edeceğe benzer. Önce Galatasaray maçıyla, maçıyla başlayalım Levent, daha sonra Başakşehir Fenerbahçe ve Sayın Darıcı'dan da görüşünü, hakemlerle ilgili görüşünde ondan istirham edeceğiz. Evet Levent.
Evet.
Şimdi Galatasaray Samsunspor maçı, e, Samsunspor'un yükselen grafiği göz, göz önüne alındığında heyecanlı geçmeye, kaliteli geçmeye aday bir karşılaşmaydı. Ancak maçtaki beş gol bir anda unutuldu ve e, doksan artı beş hatta doksan artı sekizde e, Samsunspor'un verilmeyen penaltısı, e, Galatasaraylı e, oyuncunun topu elle kesmesi gündeme geldi, oturdu.
Kazımcan.
Hakem de vermedi, V A R da çağırmadı. Şimdi bu bir hakemin intiharı. Yani ben kendisinden çok umutlu olduğum Mehmet e, Türkmen'in bu karşılaşmada intihar ettiğini düşünüyorum. Mehmet Türkmen'in bundan sonra vereceği hiçbir karar, çalacağı hiçbir düdük bana inandırıcı gelmez. İsterse Bal Ligi'nde maç yönetsin, Mehmet Türkmen'in yönettiği maçların sonuçları artık şaibelidir. Yani Mehmet Türkmen'e mi kalmış bu ligi dizayn etmek? Bırak. Bir, yani bir takım, bu iki takım şampiyonluğu kovalayan, öyle görünen ilk iki sıradaki takımdan hiçbiri berabere kalamaz mı? İşte kaldı Fenerbahçe. Ne oldu? Dünyanın sonu mu geldi? Sen görevini yapsana, sen gördüğünü çalsana. Var zaten e, bahane arıyor e, vermemek için. Çünkü görünmüyor, ortada yok. O sadece hakemin kulağında. Kimse VAR'ı görüp de ayıplamıyor ki. Ama burada Mehmet Türkmen gerçekten kendi hakemlik kariyerinin son düdüğünü çalmıştır o maçı bitirdiğinde. Ben Mehmet Türkmen'in bundan sonra hiçbir karşılaşmasının sonucunu inandırıcı bulmam, kendi gönlümde tescil etmem. Galatasaray Samsunspor karşılaşması bence zevkli, kaliteli bir karşılaşmaydı. Galatasaray'ın ilk iki sıfır önde kapattığı ilk yarıda e, ummadığımız bir Samsun vardı.
Evet, evet.
Buraya kadar gümbür gümbür gelen Samsun, rakipleri karşısında ezici üstünlükler sağlayabilen, e, iyi puanlar toplayan Samsun nedense maçın ilk yarısında sahada hiç yoktu. Ama ikinci yarıyla birlikte sanki o Samsun gömlek değiştirdi. Ve Galatasaray'la yer değiştirdiler. Bu sefer Samsun oynuyor, Galatasaray seyrediyordu. Zaten Galatasaray'da e, belirli bir düşüş var. Hem fizik olarak hem kondisyon olarak hem moral olarak da var. E, ve iki ikilik skor maçın böyle bitti dediğimiz bir anda Osimhen'in gerçekten sahalarda çok ender gördüğümüz e, e, sırtı kaleye dönükken e, vurduğu top ağlara gitti ve üç ikilik bir skor oluştu. Ama işte ondan sonraki o penaltı e, Mehmet Türkmen'in e, hakemlik hayatını bitiren benim gönlümde ve gözümde o penaltı kararı ne yazık ki e, bu maçın e, çok uzun süre konuşulacağını, hatta lig bittikten sonra bile gündeme geleceğini ve bir Galatasaray-Samsun maçının bu ligin kaderini etkileyebileceğini e, söyleyebiliriz. E, bunu konuşabiliriz o gün geldiğinde. E, Yani hakemler bu maçlara, bu e, lige şekil vermeye kalkmamalı. Hakem çıkarsın, görevini yaparsın. Ama tabii futboldan başka, hakemlikten başka geliri olmazsa bir hakemin, sen bunu buna mahkum edersen o da kalkar Galatasaray'dan gelebilecek herhangi bir tepkiye karşı eğer o penaltıyı verirse belki beş hafta maç alamayacak, evine ekmek götüremeyecek hale gelecektir. İşte futboldaki biz kendimizi ileriye taşıyoruz, modernleşiyoruz, aşama kaydediyoruz diyerek aldığımız kararlar, profesyonel ve yarı profesyonel hakemlik uygulamaları ne yazık ki ortaya işte böyle e, gariplikler çıkarıyor. Hakemler büyük takımların, Fenerbahçe konuşmazsa, Galatasaray konuşmazsa, Trabzon konuşmazsa, Beşiktaş konuşmazsa hakem ceza almaz. Hakeme hiçbir sorun çıkmaz. Samsun istediği kadar konuşsun. Gaziantep sabaha kadar tepinsin. Hiçbir şey olmaz. Hakemin ceza alması bu dört tane takımın hakem hakkında olumsuz konuşmalarıyla başlar. E bu da onların ekmek parası oldu, olursa, olduğuna göre e yapılacak bir şey yok.
Kararlar ona göre çıkar.
E ona göre veriyor. Adam evine ekmek götürecek, ne yapsın? Vereyim penaltıyı da aç mı kalayım beş hafta demeyecek mi yani? E şimdi bütün bunlar dönüyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Bir hakemin intiharı, bir e, sahadaki bir maçın yanlış tescili, oynanan futbolun hakkının verilmeyişi, hepsi bir yana ama Futbol Federasyonu'nda alınmış tarihi ve sözüm ona modern ileri atılmış adımlar gibi görülen kararların e, ligimizdeki iz düşümü.
İflası.
Bu maç, bu maç unutulmayacaktır. Evet, iflası. Futbol Federasyonu'nun e, acil bir şekilde e, yeniden organize edilmesi, yeniden, yeniden organize edilmesi gerekiyor. Bu böyle olmaz. Merkez Hakem Komitesi'nden diğer bütün kurullarına varıncaya kadar başkanından başlayarak Futbol Federasyonu'nun ehli ellere teslim edilmesi lazım. İyi niyetli ellere teslim edilmesi lazım. Centilmen ellere, sporcu ellere, spor sever ellere teslim edilmesi lazım. Yoksa işte görüyoruz ortalık bahis skandalından, bahisten yakalananlardan, tutuklananlardan geçilmiyor. Türk futbolu bunlarla mı anılmalı, bunlarla mı konuşulmalı? Şuraya bak. on dakikadır konuşuyorum. Futbolla ilgili hiçbir şey söyleyemedim. Neyse. Ve Başakşehir Fenerbahçe maçı vardı. Burada da Başakşehir'e yazık oldu.
Evet.
Başakşehir ki kendi evinde oynadığı karşılaşmaların bu sezon sadece bir tanesini kazanabilmişti.
Evet.
Ama e, benim çok inandığım teknik direktör Nuri Şahin takımı çok iyi hazırlamış. Fenerbahçe'yi çok iyi analiz etmiş ve e, yani Galatasaray Fenerbahçe teknik direktörünün yapabileceği hataları da e, bir yere not etmiş. Ona göre de önlemlerini almış. Şimdi bir bakıyorsunuz rakip ceza sahasında topla buluşmada Başakşehir üstün. Şut çekmede Başakşehir üstün.
Evet, evet.
Topla oynamada Başakşehir üstün. Kaleyi bulan topta Başakşehir üstün. E Fener bu kadar geri düştüğü bu istatistikler içerisinde bu maçı nasıl kazanmayı bekliyordu?
Ha, kazanabilirdi. O da e, bir tane Mehmet Türkmen bulursa belki kazanırdı. Ama bir tane Mehmet Türkmen var. Onu da Galatasaray kaptı. Ne yapalım yani şimdi? Evet, Başakşehir'e yazık oldu dedik.
Evet.
Gerçekten yazık oldu. Ama e, Domenico Tedesco da e, tarihi hatalar yapıyor. Yani sen Asensio, e, Asensio, Nene ve İsmail'le bir orta saha bulmuşsun.
O değişikliklerde.
Bu orta saha tıkır tıkır işliyor. Arayıp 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 bulduğun bir doğru var. Bu doğrudan niye vazgeçiyorsun ki? Başakşehir deplasmanı o kadar kolay bir maç mı sanıyorsun? Başakşehir sana teslim mi olacak? Hayır, olmayacak. Başakşehir ligin güçlü ve söz sahibi takımlarından biri. Ne yazık ki Tedesco'nun da kurgulardaki hatası, daha sonradan oyuna aldıkları oyuncuların gecikmesi e, ve belki de doğru isimlerin tercih edilmemesi. Şimdi e, Jhon Duran'la oynuyorsun ama Jhon Duran'a göre bir oyun planı kurgulamıyorsun. Jhon Duran'ın e, hızından, agresifliğinden yararlanmak için bu takım eğer Jhon Duran'la oynuyorsa Jhon Duran'a top taşıyacak.
Tabii.
Sonuç alabilmek için. Sen En-Nesyri'ye taşıyorsun, o hantal adama top taşıyorsun ki hiçbirini gole çeviremiyor, heba ediyor, eziyor, parçalıyor. Ama Jhon Duran gibi bir adama top taşımayı unutuyorsun. Yani kenardan birisinin bunu söylemesi lazım. Ya Jhon Duran'ı besleyin, Jhon Duran'ı besleyin demesi lazım. Ama böyle bir teknik direktör yoktu Fenerbahçe'de. E, Fenerbahçe aldığı bir puana sevinmeli. E, çünkü galibiyeti kaçıran taraf bence Başakşehir'di. E, her şeye rağmen e, seyir zevki vasatın üstünde bir karşılaşmaydı. E, daha farklı bir skor oluşabilir miydi? Oluşabilirdi ama asla Fenerbahçe'nin lehine bir skor oluşması mümkün değildi bu karşılaşma.
Öyle, öyle görünüyor. Peki, teşekkürler Levent. Şimdi Argun Darıcı onun söyleyeceği özellikle hakemlerle ilgili dünkü Galatasaray e, Samsunspor maçı oyun plan değil ama bu son dakikadaki e, penaltı pozisyonu, bugünkü e, Fenerbahçe maçındaki genç hakem e, ve bu hafta en çok konuşulan konulardan biri işte hakemler ve bahis olayları. Argun Darıcı neler söyleyecek? Onu dinleyelim istersen.
Merhabalar. Şimdi önce e, Galatasaray maçına ait bir iki bir şey söyleyeyim. Az bir şey. E, Galatasaray şampiyonluğa gidiyor ama gözüken o. Benim gördüğüm Uğurcan'la şampiyon olamayacak diye düşünüyorum. Uğurcan da yani yediği gollerin hepsi hatalı. Devamlı hatalı gol yiyor. Kendine olan güveni kaybolmuş bir kaleci var Galatasaray'ın kalesinde.
E, bir an önce yabancı iyi bir kaleci transfer etmenin yollarına bakması lazım. otuz altı milyonu bence <laughs> kenara kulübeye gömecekler. Bir an önce de bunu yapmaları lazım. Israr etmemeleri gerekiyor. Israr ettikçe işte Samsun'dan yediği iki tane gol, ikisi de hatalı. Daha önceki maçlarda da öyle. Bakmayın milli maçta daha iyi olabilir Uğurcan ama e, onlar ara sıra oynanan maçlar tabii, tek tük maçlar. E, devamlılığı yok. Hava toplarında son derece zayıf. Yer toplarında da zayıf. Golleri hatalı yiyen bir Uğurcan var. Dolayısıyla buradan Galatasaray buna bakmalı. E, gelin hemen Fenerbahçe hakeme geçmeden. Fenerbahçe'de geçen hafta yazdığım yazı var zaten. Tedesco boş. Boş bu adam. Hikaye. Fenerbahçe, Tedesco Fenerbahçe'si ile Mourinho Fenerbahçe'sinin arasında bir gram bir fark yok. Bir gram yok. Kim ne derse desin. Maç sonuçları itibariyle de yok. Oyun itibariyle de yok. Fenerbahçe'de de aynı Levent dediği gibi Duran'ı beslemiyorlar. E bir de Kerem'i oynatıyor. Kerem'i yok etti zaten. Bugün kulübedeydi. Aldı maça, oyunu aldı ama Kerem gene kulübede oturacak. Zaten Kerem'e göre futbol da oynamıyor. Kerem'e göre oynatmayınca Kerem hiçbir işe yaramaz. Kerem boş alan adam. Bir kere yakalayacak bir adam geçecek. Boş adam bıra- boş alan bırakmazsan, yaratmazsan, uzun top atmazsan Kerem'e, Kerem hiçbir şey yok. Sıfırdır Kerem. Nitekim e, aldı. Kulübeye aldı. Fenerbahçe'nin kalesinde de yine Uğurcan gibi bir sıkıntılı bir adam var. Ederson. Ya bu adam dünyanın en iyi kalecilerinden bir tanesi. E bugün yediği gol hatalı gol.
Evet.
Farkında değil misiniz? Yan topta, yan topta çıkıyor, çıkıyorum diye çıkıyor yan topa.
Hareketlerini çok vurdum duymaz.
Bütün tabii savunma oyuncuları da ona bir anda güvenmiş oluyor çünkü çıkınca topa. E topu elin üstünden geçiriyor, gidiyor. Adam da vuruyor yani. Bu kadar basit. Golün tamamen hatası kaleci Ederson'da. E her maç böyle bu.
Evet.
Bu kaleci de böyle. Yani Fenerbahçe'de de bu sıkıntı var. Ha benim Fenerbahçe maçına kadar diyordum ki Galatasaray o kaleciyle şampiyon olamaz. Ama Fenerbahçe'de de bu kaleci olunca e, kim şampiyon olacak?
Daha, daha ileri gidemez.
Acaba arkadan gelen Trabzon mu? Yarın galip gelirse falan diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Neyse takımları böyle toparlayayım geçeyim. E, dünkü maçın hakemi e, Mehmet Türkmen e, kendince sanıyorum Levent'in bütün dediklerine katılmakla birlikte hem Merkez Hakem Kurulu'nu kurtardı hem de federasyonu kurtardı kendince Galatasaray'dan. Şimdi burada Mehmet Türkmen hata yaptı. Mehmet Türkmen penaltıyı vermemekle büyük hata yaptı. Vardaki adam da, vardaki Onur Öztoprak da, Onur Özütoprak da o da vermemekle büyük hata yaptı.
Aynı onun da hatası.
Mehmet Türkmen ona zaten pasladı işi. O versin dedi. O da vermedi. Yani ben miyim dedi salak dedi. Habire bana atıyorsunuz, VAR'a atıyorsunuz bu işi dedi. Vermiyorum ulan dedi, vermedi.
Anlatabiliyor muyum? O da böyle bir rest çekti aslında.
Evet, evet.
Şimdi burada iki hakem de büyük hatalı. Bir defa bu penaltı penaltıydı. Büyük hata. Ondan önce zaten e, Sanchez'e yapılan bir arkadan ayak basma hareketi var. Bal, yani bayağı tendonlarına girdiler. E, kimdi o giren? E, söyleyeyim adını da. Ndiaye. Onun da atılması lazım. Kırmızı kart görmesi lazım. Onu da hep beraber es geçtiler. Yani Samsun'da e, güçlü diyerekten sesleri çıkmadı. E, sonra Makambu'nun Kazımcan'ın ayağına basması var. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Kazımcan'la Sané'nin bir pozisyonu var ceza alanının içerisinde. Makambu hem Sané'yi çekti, itti. Hatırlar mısın? Bir omuz koydu, düşürdü. Aynı zamanda çekti.
Evet.
Onun arkasından da Kazımcan topu alınca Kazımcan'ın ayağına bastı. O da garanti bir penaltı. Onu da göremediler. Yani böyle bol bol hata vardı. Çok hata vardı. Şimdi burada tamam bu, bu çocuklar gençtir, acemidir. E, tabii ki bir geçim sıkıntıları vardır ve Galatasaray'a yatırım yaparlar. Fener'e yatırım yaparlar. Aman derler bir sıkıntı olmasın. İşte üzerime yıkılmasın bu işler derlerken bu duruma gelirler. Şimdi buradaki esas suçlu, evet çocuklar suçlu, hakemler suçlu, o bitti ama esas suçlu Merkez Hakem Kurulu. Şimdi şöyle bir şey yapması lazım Merkez Hakem Kurulu'nun, adam gibi bir hakem Merkez Hakem Kurulu olsa. Galatasaray gitti mi federasyona? Sıkıntısını anlattı, basına da verdi mi bir sürü olayları hakem makem diye. Ya bundan sonra sen hakem maç verdiğin hakemleri toplayacaksın. Diyeceksin ki kardeşim bakın bundan etkilenmeyin. Çıkın maçınızı adam gibi idare edin. Harcarım yoksa hepinizi diyeceksin. Bu çocuklar çıkar adam gibi maç idare ederler. Yaptın bunları. Yapmadı.
Evet.
Çocuklar başıboş. Çünkü işlerine geliyor. Merkez Hakem Kurulu'nun işine geliyor bu. Ya bir Merkez Hakem Kurulu nasıl yapsın bunu? Bak şimdi Trabzon'da bu hafta onların Trabzon'da iki gün önce Merkez Hakem Kurulu'nun toplantısı var. Trabzon'un hakemlerle toplantı yapıyor. Belediye Meclisi'nin salonunda. Abi her masada Trabzonspor bayrağı var.
Nerede hakemlerin tarafsızlığı? M H K'nin tarafsızlığı?
<laughs> Ya kardeşim ya. Ya bunlar, bunları alacaksın, hepsini ipte sallandıracaksın ya. Bu kadar ya. Bu kadar ya.
O kadar demeyelim de. Şimdi bir de bir de Sayın Darıcı bu hafta e, son iki günde bu bahis olayları ile ilgili yeni bir de gelişmeler var.
Bu kadar ya. Oraya, <laughs> oraya da geleceğim de ona gelmeden önce bir şey daha söyleyeyim. Bugünkü hakem, Fenerbahçe maçının hakemi gayet iyi maç yönetti. Bir problem yoktu.
Evet, evet. Evet.
E var bir, bir hatası var aslında.
O kadar olacak yani.
E, bir hatası var. Ederson'a sarı kart göstermesi lazım. Bir, bir böyle toplu bir itiraz oldu. Farkında mısınız?
Evet, evet. Evet, evet.
Ederson da gitti. Ceza, ceza sahasının dışına kaleci çıkarsa hele ki itiraz için ihtarı yemesi lazım sarı kartı. Onu atladı. Hadi neyse diyelim. Geçsin o. Yani o çok önemsemeyelim. Ama onun dışında iyi maç ilerledi. Ama maçta pozisyon yoktu.
Evet.
<laughs> Bugün aşikar bir şey, kesin ve net söylüyorum ki bir hakemin iyi maç yönetebilmesi için, yönetti diyebilmemiz için Maçta hiçbir pozisyon olmaması lazım. Çıktığı gibi bitirmesi lazım.
O zaman maçı oynatmayalım.
Çıktı.
Maçı oynatmayalım daha iyi o zaman ya.
Heh. Onun haricinde mümkün değil. Onun haricinde mümkün değil. Tamam mı? Onun haricinde hakem her zaman bir numara. Şimdi gelelim <laughs> bahis olaylarına.
Evet. Şu bahisi de bir özet, bahis olayında bir özetlersen sevineceğiz Sayın Darıcı.
Bay-, bahis olayında da e, tabii yani e, daha çok bu işin içinde hakem olduğu ve kulüp yöneticilerinin olduğu, hatta federasyon yönetim kurulunda olan birçok kişinin de olduğu söylenmekte. Ama federasyonun galiba bu işte e, kaplumbağa hızıyla gitmesinin sebepleri de bunlar. E, ama e, tabii iş biraz federasyonu aşmış galiba anladığım kadarıyla.
Yani
Yasa dışı bahis olayına savcılık bakıyor tamamen.
savcılık, evet.
Evet, çünkü orada Sayın Cumhurbaşkanı'nın galiba bir talimatı var. Savcılık yasa dışı bahis olaylarıyla ilgileniyor. Bu ortaya çıkanlar yasa dışı bahisle ilişkili. E şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Ya Fenerbahçe'nin başındaki başkan, yeni başkan, e ya bahis şirketi sahibi adam.
Evet.
Bıraktı ama seçildikten sonra mazbatasını alırken bıraktı yani. E düşün yani. E Türkiye bu haldeyken daha bunu düşünme, fazla da konuşmaya gerek yok. Birçok insanın da ben inanıyorum ki yani kangren gibidir bu bahis olayı. Yani sadece spor camiasının aktif olanlarda değil, aktif olmayan bir sürü, taraftar olan bir sürü insanların oynadığı oyun oyundur bu. Yasal olmayan bahiste. Yasalı bırak, yasal olmayan bahiste. E çünkü neden? E bu işten para kazanıyorlar. Ciddi ciddi para kazanıyorlar. Ya ben iki günde neler öğrendim anlatsam şaşırırsınız ya. Hiç tahmin etmediğim insanlar bahis oynuyorlar.
Doğru.
Hem de büyük bahisler oynuyorlar ve müthiş de para kazandıklarını duyuyorum yani.
Enteresan.
Bir kere oynamadım, nasıl oynandığını da bilmiyorum. Ama bunun basket maçından başlıyorlar, bilmem nesine kadar hepsini oynuyorlarmış. E şimdi böyle olunca ve üstelik insanların para kazanma sıkıntıları varken Türkiye'de e mecburen bu yollara giriyorlar.
Evet, evet.
E şimdi ben sana başka bir şey daha söyleyeceğim. E Türkiye'de kumar oynamak yasak. O makineler bilmem ne falan var ya hani.
E, yok artık.
Kapattılar kumarhaneyi, yasak.
Türkiye'de kapattılar.
Şimdi Kıbrıs'ta falan var ya. E ya bunun internette oynaması serbest. Peki kim oynatıyor bunu internette biliyor musun? Oynatanlardan birisi de kim biliyor musun? Demirören.
Evet. Demirören grubunun şey var.
Yani Spor Toto'ya, Spor Toto'ya girince çıkıyor önüne makineler, oynayabilirsin. Hani bu makine yasak? E işte yasa dışı. Yasa dışı kumar. E niye almıyorsun orayı, toplamıyorsun onu? Toplamıyorsun, almıyorsun kardeşim. Aşikar her şey ya.
Neyse dur bakalım. Bundan sonra bir biraz daha bekleyelim. Ortaya neler çıkacak onlar konusunda da görüşlerimizi açık ve net olarak söyleriz.
Evet, yani oğlum. Evet. <laughs> Yani ne diyelim, biraz sıkıntılı bir durum burası ya.
Ee, evet.
<laughs>
Çok teşekkürler Argun Darıcı, teşekkürler Levent Donduran, teşekkürler Kaan Efe Çoban.
Sağ ol, eyvallah.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Eğer programımızı izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız teşekkürlerimizi sizlere de iletmiş olalım. Önümüzdeki programlarda Tam Spor Futbol programında tekrar sizleri konuk etmek istiyoruz. Hoşça kalın efendim.